Neyin var?
Arabam var, evim var.
Hayır, böyle şey.
Allah, başka bir ada yaparız kendimize, değil mi Hikmet? Atıyorum yolda gidiyorum, biri geliyor bana laf atıyor, bir tane çakıyorum ağzına, yapıştırıyorum.
Money on my neck, gold money, rain,
Hikmet'i istiyoruz. Şaka bir yana Hikmet'i gerçekten de
Ver. Verdik gitti desen abi olacak.
Akşam çiçeğinizi, çikolatanızı alın gelin.
Ya bu konu nereye gidecek abi böyle?
Bence önümüzdeki hafta Hikmet'le Nagihan'ı sürgüne yollayalım abi.
Niye sürgüne yollayacaksınız ya, Allah Allah. Başka bir ada yaparız kendimize, değil mi Hikmet?
Yakın.
Çok şikayetçi. Bizim erkekler adada hiç çalışmıyorlar Acun Bey.
Bugün kırka yakın balık vurdum.
Hikmet'i biz alalım, erkekleri o tarafa verelim.
Bence önümüzdeki hafta Hikmet'le Nagihan'ı sürgüne yollayalım abi.
Niye sürgüne yollayacaksınız ya, Allah Allah. Başka bir ada yaparız kendimize, değil mi Hikmet?
Yakın.